Trilyonlarca Kabe'ye yüzünü çevirmiş kişilerin neyine şirk koşuyor? Yanlış oturuşundan dolayı Kabe'ye hakaret etmiş oluyor. Öyle ayarlayacağız ki evimizdeki hem banyo hem tuvalet kıble istikametine hiçbir uzvumuz olmaması gerekiyor değerli Müslümanlar. Eğer öyle olursak işte o anda ibadet dedik ya, İslam'ın temeli, temeli nereye dayanıyor? Edebe dayanıyor. O zaman işte yirmi dört saat her an rükû, secde var ya, o zaman o kişilere karşı hakaret etmiş oluyoruz. Nitekim Abdullah İbni Mübarek şöyle buyuruyor. Sünnetleri terk, edepleri terk edenler sünnetleri terk ederler. Sünnetleri terk edenler vacipleri terk ederler. Vacipleri terk edenler farzları terk ederler. Farzları terk edenler haram işlerler. Haram işleyenler tevhidi terk ederler. Tevhidi terk edenler ne yaparlar? İnkarcı olurlar, kafir olurlar. Ne yapar o zaman? İslam dininden çıkar. İşte Abdullah İbni Mübarek Müslümanlığın edebe nasıl dayandığını ve merhalelerin herhangi birini yanlış yaptığımız zaman en sonunda tevhidi terk ediyoruz değerli Müslümanlar. Nitekim İmam-ı Azam rahmetullahi anh bir gün müritleriyle beraber karar verir. Derler ki şu ilde veya şu o zaman neresi bilemeyiz. Orada bir ehlullah denen mübarek bir zat var der. Gidip onu ziyaret edelim der. Bir gün müritleriyle karar verir, ziyaret etmeye hareket yapar. kırk gün kırk gece yaya giderek o meşhur ulema denen adamı ziyaret etmeye karar verir. Ve kırk gün kırk gece yaya gider.
Tam o kişinin, o ehlullah, mübarek zat denen kişinin kapısına yanaştığı zaman müritlerine der ki, ey cemaatim, müritlerim siz durun. Bu adam ehlullah, takva bir adam olsaydı, eğer öyleyse ikindi ezanına illaki gidecek. Biz de onun arkasından takip eder, cami çıkışında tanışmak daha uygun, daha güzel olur buyuruyor müritlere de İmam-ı Azam radıyallahu anh. Ve öyle yapıyorlar, bekliyorlar. İmam-ı Azam bakıyor, kapıdan çıktı, yoluna devam ediyor derken arkasından bunu takip ediyorlar. Beraber, müritleriyle beraber. O anda o mübarek zat, o meşhur zat ağzından bir balgam çıkararak kıble istikametine doğru fevelli veçheke şetral mescidil harama doğru bir balgam, bir tükürük tükürüyor. İmam-ı Azam diyor ki, ey müritlerim, ey elemanlarım, ey talebelerim, durun diyor diyor. Bu adam ehlullah bir adam olsaydı, bu adam çok ulema, mübarek bir zat olsaydı, kıble istikametine tükürmezdi. Bu adamla tanışmamıza gerek yok, dönün geri diyor. İmam-ı Azam radıyallahu anh müritleriyle geri dönüyor. kırk gün yaya gitmesine rağmen adamın kıble istikametine bir tükürüğünden dolayı bu adamla tanışmaya gerek yok diyor. Dönün geri buyuruyor. Çünkü o anda dedik ya, edebe dayanıyor ya Müslümanlık, İslam. O anda rükû, secde, kıbleye yönelmiş insanlar var. O insanların yüzüne tükürmüş gibidir. Bununla tanışmaya gerek yoktur buyuruyor. İmam-ı Azam radıyallahu anh. İşte Müslümanın temeli edebe dayanıyor. Edebe riayet edersen Allah'a da ulaşırsın, Allah'ı da bulursun değerli Müslümanlar. Müslümanlık, İslam şuuru çok önemli, derin bir meseledir değerli Müslümanlar. Mesela Camide hutbe okunurken aklıma gelmişken sorayım, söyleyeyim. İki rekat bir namaz gibidir. Ne ayaklarını öyle zaruretin olmadığı müddetçe uzatabilirsin, ne de böyle alel usul oturabilirsin. Ne de konuşabilirsin. Konuşamazsın. Eğer namaz kıldığın zaman konuşabiliyor musun? Yok. Onda da konuşamazsın. Yanındaki adama bile bir şey dersen, sen bile o hutbenin feyzinden, o durumdan feyzini alamazsın değerli Müslümanlar. Onun için bu mevzuya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de kıyam neredir? Ayakta olur. İmam namazı kıldırdığı zaman arkadan insan geliyor. Patkürt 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 şeye yetişmek için cemaate. Adam öyle yürüyor. Oradaki cemaatle namaz kılan adam şuuru kayboluyor. Aklı namazın içinden çıkıyor. Çünkü eğer öyle hızlı gelirsen o kişilerin namazını da imha etmiş oluyorsun. Ne yapacaksın? Müslüman vakarla, sükunatla gelir. Nerede uygun bir yer varsa orada imamın hangi rekatına yetişirsen yetiş, o sevabı alırsın değerli Müslümanlar. Bu da önemli bir mevzu. Hutbe okunurken bunu biz idrak etmemiz gerekiyor Müslümanlar. Çoğu kişi bunu yanlış yapıyor. Oradaki cemaatin sevabına şey düşürüyor. Aklı gidiyor oraya. Bu adam niye böyle hızlı geliyor? Batıyor, batıyor, batıyor. Nitekim Cenab-ı Rabbul Alemimiz bizleri اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَ.